Dermatolojide P R P uygulamalarından bahsedeceğim kısaca. P R P, platelet rich plasma kelimelerinin birleşmesinden, yani kısaltılmasından oluşturulan bir deyimdir. Platelet kanda pıhtılaşmadan ve yara iyileşmesinden sorumlu ana hücredir ve içerisinde birçok büyüme faktörü içerir. Şimdi P R P uygulamasında kişinin kendi kanından elde edilen bu e, trombosit veya platelet dediğimiz bu özel hücreden zengin serum e, tekrar kişiye enjekte edilmektedir. Bu serum içerisinde, e, trombosit içerisinde bulunan bol miktarda büyüme faktörü de olmaktadır. Ve bizim ana amacımız bu büyüme faktörlerinin oluşturacağı dokunun yenilenmesi ve hücre büyümesinin uyarılmasıdır. P R P tıpta aslında dermatoloji dışında ortopedi, fizik tedavi, plastik cerrahi gibi birçok branşta da kullanılmaktadır. Onlarda da genelde işte kıkırdak dokusunun, eklem dokusunun, yara dokusunun iyileşmesi için kullanılmaktadır. Dermatolojide ise ana kullanım alanları saç dökülmesi ki bu hem genetik dökülme hem de telogen effluvium dediğimiz strese, ilaca bağlı veya hastalığa bağlı veya bazı vitamin mineral eksiklerine bağlı olan genel dökülmelerde de kullanılabilmektedir. Onun dışında yine cilt yenilenmesinde, cilt yaşlanmasının tedavisinde, yine derideki lekelerin tedavisinde ve akne yani sivilce izlerinin tedavisinde P R P'yi kullanabilmekteyiz. P R P uygulaması nasıl olmaktadır? Hastadan yaklaşık otuz mililitre kadar toplar damardan olmak üzere kan alınmaktadır. Bu kan özel bir tüpe alınmaktadır. Pıhtılaşması engellenen bir tüpe ve o özel bir işleme tabi tutulur. Santrifüj dediğimiz ama kısa, yavaş bir santrifüj işlemi, çünkü trombositin hemen parçalanması istenmemektedir. Daha sonra bu santrifüj sonucu bu kanın al yuvar kısmı ayrılır. Üste ak yuvar ve trombosit dediğimiz o hücreler ayrışır. Onlardan daha zengin bir plazma kısmı ayrılır. Daha sonra bu plazma kısmının orta kısmı, yani trombositten zengin kısmı alınıp tekrar bir santrifüj işine, işlemine tabi tutulur ve iyice plateletten yani trombositten olan zengin kısım elde edilmiş olur. Daha sonra bu kısım steril bir enjektörün içerisine çekilir ve içine bir aktivatör, trombin gibi, kalsiyum glukonat gibi bir aktivatör eklenir. Bu aktivatör trombositlerin içerisinden, yani plateletlerin içerisinden belli büyüme faktörlerinin salınmasına sebep olur. Bu şekilde serumumuzda bol miktarda büyüme faktörü elde edilmiş olur. Hasta, yani kendi kanından hazırlanan kendi serumu hastaya uygulanır. Biz bunu saç dökülmesinde tabii saçlı deriye uyguluyoruz. Saçlı deriye bir iki milimetre derinliğinde, yani bir buçuk ile iki milimetre derinliğinde noktasal uygulamalar yapıyoruz. Santimetre kare başına sıfır nokta bir mililitre olacak şekilde genel olarak dökülen bölgeye uygulamayı yapıyoruz. Bu ne sağlıyor?
Kıl foliküllerindeki hücrenin çoğalmasını sağlıyor. Yani bu uygulamadan sonra kıl folikülleri daha hızlı bir şekilde büyüyor, daha canlı hale geliyor. Bu şekilde saç büyümesini ve saçın daha canlı olmasını uyarıyoruz. Tabii bu işlem sadece bir kez yapılmıyor. Genelde ayda bir kez ve en az altı kez ilk başlangıçta yapılır. Daha sonra da tabii hastalığa göre değişir bu. Eğer genetik kökenli bir hastalıksa, androgenetik alopesi gibi yılda üç kez tekrarlama yapılır. Ama telogen effluviumsa sadece bir yıllık uygulamada yeterli olabilir. Deri yaşlanmasının tedavisinde yine nokta uygulama şeklinde yapılabileceği gibi kırışıklık bölgesine tünel uygulamaları da yapılabilir. Bu da o bölgede kolajen sentezini uyardığı için kırışıklıkları azaltmaktadır. Leke tedavisinde ise yine lekeli bölgeye noktasal uygulama yapılır ve lekeli bölgede serumun içerisinde bulunan T G F beta isimli madde melanogenezi yani pigment üretimini engellemektedir. Bu şekilde pigment üretimi azaldığı için yavaş yavaş renkte açılma sağlanır. Diğer uygulama alanı e, akne izleri. Akne izlerinde ise tek başına değil ama diğer iz tedavileri, peeling gibi, lazer gibi iz tedavileriyle kombine şekilde kullanılabilir. Yine deri içerisinde bir buçuk iki milimetre derinliğe yine noktasal enjeksiyonlar şeklinde uyguluyoruz. O da kolajen sentezini uyardığı için ve yeni damar oluşumunu uyardığı için alttaki dokuyu dolgunlaştırır. Hem daha bir gerginlik, canlılık ve çukurlaşmada azalma meydana getirir. Dermatolojide bir diğer kullanım alanı ülserlerin yani kronik iyileşmeyen yaraların tedavisidir. Burada enjeksiyon şeklinde değil de bir yara örtüsü şeklinde yine P R P serumu yaranın üzerine uygulanır.